Furkan'ın hayatını kaybetmesiyle birlikte aslında birçok soru gündeme geldi. O soruların yanıtını almak üzere şimdi hemen döneceğiz. Diyarbakır'a gideceğiz. A Haber ekibinden Sercan Bilgin'in yanında konuğu var. Öncelikle çocuklarda kalp taraması kaç yaşında başlamalı ve bu ölümün ardında neler var? Şimdi sözü Diyarbakır'a ve Sercan'a bırakalım.
Evet, Dicle Üniversitesi bir araştırma yaptı ve çocuklarda ciddi kalp rahatsızlığı olduğu konusunda bir veriye ulaştı. Şimdi yanımızda bir konuğumuz var, Dicle Üniversitesi Başhekim Yardımcısı Sayın Velat Şen, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Aynı zamanda yine çocuk hastalıkları uzmanısınız.
Evet.
Yani bir araştırma yapıldı hastane tarafından, çocuklarda ciddi bir kalp rahatsızlığı oluştuğu meydana geldiği anlaşıldı. Bunu neye bağlıyorsunuz? İlk önce buradan başlayalım.
Evet, şimdi bilindiği üzere özellikle erişkinlerde çok ciddi can kaybı, aynı zamanda ekonomik kayıplar neden olan kalp hastalıkları son zamanlarda özellikle çocuk yaş grubunda da önemli oranda gözükmeye başladı. Ama biz biliyoruz ki bu hastalıkları erken dönemde tanı koyup tedavi başlayabilirsek, bunlarda tıp alanda yapılan önemli gelişmelerle önemli bir kısmına ciddi manada tedavi edebilmekteyiz. Bu nedenle biz bölgemizdeki bu kalp hastalıklarının sıklığını özellikle çocuk yaş grubunda araştırmak amacıyla üniversitemiz bünyesinde bulunan öğretim üyeleriyle Bilimsel Araştırmalar Projeler Fonu'ndan bir destek ile il valiliklerimize işbirliği içerisinde bölge illerimizde bir araştırma yapmaya başladık. Yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir bu araştırma yapmaktayız ve bu devam edecektir. Şimdiye kadar 5200 civarında bir çocuk popülasyonunda tarama yaptık ve bu çocuklarımızın yaklaşık 656 tanesinde kalple ilgili rahatsızlıklar tespit ettik. Özellikle bunların 120 tanesinde ciddi kalp rahatsızlığı tespit ettik. Ve bu hastalarımızı erkenden biz çocuk kardiyoloji uzmanlarımıza yönlendirilerek bunlarda ihtiyaç olan tedavilere başladık.
Peki, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, çocuk hastalıklarında yapılan verilerde çocuklarda ciddi kalp rahatsızlığı hastalığı olduğunu değerli konuğumuz Dicle Üniversitesi Başhekim Yardımcısı Velat Şen bize değerlendirdi diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.
Bize Sercan'a ve konuğuna teşekkür